Herkese merhaba, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün son günlerde kanalımda oldukça popüler olan bu T C L modemle ilgili sıkça sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bu bildiğiniz üzere, daha önceki videomda da anlattığım üzere bu Wi-Fi modem dört G şeklinde çalışıyor. İçine bir sim kart takıyorsunuz. Bununla ilgili detaylı inceleme zaten kanalımda mevcut. Yukarıdaki kartlardan da bu videoya ulaşabilirsiniz. Şimdi bu cihazla ilgili oldukça fazla soru geldi. İşte kapanan telefonlarda kullanabilir miyiz? İşte Wi-Fi ayarları nasıl yapılıyor? Şifre nasıl değiştiriliyor? Ayarlar kısmında internetim olmuyor. İşte şarjı ne kadar gidiyor gibisinden birçok soru geldi. Bu sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağım. Şimdi hem video kaydı devam ederken telefondan da bir video kaydı başlatacağım. Buradan Wi-Fi'ye bağlanıp cihaz üzerindeki ayarları yapacağız ilk başta. Cihaz üzerindeki ayarları yapmak için öncelikle cihazı açıyoruz. Yandaki şu tuşlarından açıyoruz, üstteki tuşundan. Daha sonrasında cep telefonumuza geçiyoruz. Buradan Wi-Fi'ye bağlandığımızda zaten benim dört G modemin ismi craft nokta com şirketin web sitesi yazıyor. Buraya bağlandıktan sonra tarayıcıyı açıyoruz. Buradan yeni sekmeye tıkladıktan sonra tarayıcı kısmına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyoruz ve git tuşuna basıyoruz. Ee, ekranda gördüğünüz gibi şöyle bir arayüz geliyor. Bu e, taşınabilir modemin e, arayüzüdür. E, benim kullandığım hat Turkcell hattı. E, burada bütün ayarları görebiliyoruz. İşte ilk başta yukarıda oturum aç, işte yardım, kullanabilecek diller yazıyor. E, ilk mavi kısımda e, kullandığımız operatörün ismi yazıyor ve e, bağlanıp bağlanmadığımız gözüküyor. Solda kullanım menümüz var. Sağ tarafta diğer ayarlar var. S M S ve genel olarak ayarlar kısmımız var. Şimdi e, kullanım kısmına bastığımızda bizden bir parola istiyor. Bu cihazın standart parolası admin'dir. Oturum aç dediğimizde e, bize cihazı açtığımızda bugüne kadar kullandığımız e, internet miktarını gösteriyor. İşte ne kadar kullanmışız, dolaşımda kullanmış mıyız, ne kadar süredir aktif onu gösteriyor. Mesela e, ben cihazı biraz önce açmıştım. yüz yirmi bir megabayt bir dosya indirmişim. beş megabaytlık da bir upload'ım olmuş. Şu anda cihaza da üç tane Wi-Fi'den bağlı e, başka cihaz var. Şimdi ana sayfaya geliyorum. En çok sorulan sorulardan biri ayarlar kısmına girerek bu Wi-Fi ayarının nasıl yapılacağını soruyorlar. Burada Wi-Fi ayarları menüsüne tıkladığımızda cihazın e, ismi, S S I D yayını yapıp yapmaması, yani dışarıdaki diğer cihazların e, arama kısmında Wi-Fi'yi görüp görmemesi gerektiğini ayarını yapabiliyoruz. E, Wi-Fi güvenliği W P A iki P S K olarak geçiyor. Bu güvenli şeylerden biri sayılabilir.
E, şifre kısmı, yani bu anahtar kısmı aslında şifre kısmı. Parolayı göster dediğimizde de burada parolayı gösterebiliyoruz. Burada e, Wi-Fi kanalı otomatik yayın yapması için gerekli olan kanalı gösteriyoruz. Maksimum kullanıcı sayısı da buradan belirleyebiliyoruz. İşte maksimum on beş kişi bağlanabiliyor bu cihaza. Onu gösteriyor. E, A P yalıtımı kısmını devre dışı bırak olarak standart geliyor. Ben de bunu değiştirmedim. Oturum açma ayarları diyor. Bu oturum açma ayarları ilk ekranda e, admin olarak girdiğimiz şifrenin olduğu kısım. E, şu anda e, oturum açma parolası kısmına hali hazırda kullandığımız işte admin yazıyoruz. Alt kısmı da yeni parolayı iki kere yazdığımızda parola değişmiş oluyor. E, profil yönetimi kısmı var. E, ben bunu hiç kurcalamadım. E, standart olarak taktım. E, sim kartla beraber geldi. O yüzden bu kısmı geçiyorum. Pin kodu ayarları var. Şimdi pin kodu işlemi e, sim kartlarının içerisinde bulunan e, standart bir işlem zaten. Her telefonda var bu. E, ya da daha doğrusu sim kart kullanan her cihazda var. Burada da bunu görüyoruz. Buraya pin kodunu girdiğimiz ve ka-, kaydettiğimiz zaman e, bir daha sormuyor. Ağ modu kısmı otomatikte kalıyor. Hiç değiştirmiyorum. Gelişmiş ayarlar ve hakkında kısmında zaten bizim yapabileceğimiz bir şey yok. E, kaydırdığımızda e, W P S kısmı ve çevrimiçi güncelleştirme kısmı çıkıyor. W P S e, üzerinde bulunan e, W P S tuşuna bastığınızda cihazınız da bunu destekliyorsa şifre girmeden e, direkt modeme bağlanmanızı sağlıyor. Çevrimiçi güncelleştirme ise e, cihazın kendi e, yazılımını güncelleştirme kısmı. Şimdi bu ekran aslına bakarsanız bize birçok şeyi anlatıyor. E, Turkcell bağlantısı olduğunu, on dakikadır bağlantı sağlandığını, şu ana kadar yüz on üç nokta doksan yedi megabayt veri harcandığını, dört G altyapısını kullandığımızın ne kadar çektiğini, cihazın ne kadar şarjı kaldığını ve bağlanan cihazların ne kadar olduğunu gösteriyor. Şimdi burada ne kadar cihaz bağlıysa gözüküyor. İşte Huawei Y yedi Prime, işte Galaxy Note yirmi, işte Wi-Fi device dediği bu da diğer, e, iPhone cihaz. Bazı iPhone cihazların özellikle telefonunuz eski ise şeyi göstermiyor. E, ismini göstermiyor. Çok da önemli değil. E, buradan bütün ayarlamaları yapabiliyoruz. Şimdi, e, şöyle bir, e, soru daha gelmişti. İşte yurt dışı kapanan cihazlarımızda bunu alarak içine sim kart takarak kullanabilir miyiz? Şimdi bunu simüle edeceğiz. E, bu cihaz Türkiye kayıtlı bir cihaz olduğu için, e, maalesef onu yapamıyoruz ama yurt dışı cihazlar zaten, e, temel olarak baktığınızda aslında, e, uçak modunu almış cihazlar gibi düşünebiliriz. E, çünkü hiçbir şebekeyle bağlantısı yok. Şimdi ben cihazı uçak modunu almadan önce, e, öncelikle ayarlar kısmına gelip buradan, e, Wi-Fi aramasını aktif hale getiriyorum. E, etkinleştir diyorum. Burada bu şekilde bırakıyorum. Şimdi telefon uçak modunu aldım. Büyük ihtimalle telefon çaldığında ekran kaydı duracak ama yine de, e, ben size diğer kamerada bunu göstereceğim. Şimdi cihazı Wi-Fi, Wi-Fi'ni açıyoruz. Cihaz etraftaki Wi-Fi'lerden birine bağlandı. Evet, bizim modemimize bağlandı. Yani şu anda şu cihaza, T C L'nin şu cihazına bağlı. Başka bir cihazdan, e, bunu arayacağım.
Gördüğünüz gibi e, cihaz Wi-Fi üzerinden arama alabiliyor. Yani akıllara gelen soru şuydu. E, ben kapalı bir cihazımı yurt dışından aldığım, e, İ M E I süresinin dolmuş olduğu bir cihazı e, bu cihazda kullanabilir miyim? Evet, bu sorunun cevabı evet oluyor. E, cihazınız yurt dışından gelmiş, e, bir şekilde I M E I'si kapanmış ya da herhangi bir şekilde I M E I'si kapanmış bir telefonu şu cihaza takacağınız bir hat ile kullanabilirsiniz. Ha, ne kadar mantıklı, ne kadar mantıksız kısmını e, sizin yorumlarınıza bırakıyorum. E, bu cihazı kullanarak iPhone, işte Android ve daha farklı sim kart kullanan cihazlarınızın I M E I süresi kapanmış, kapanmış ise e, buradan Wi-Fi arama özelliği olan e, cihazlarda kullanabiliyorsunuz. E, bu cihaz e, şarj ömrü de e, benim yaptığım testlerde ortalama yoğun kullanımda, yani üç dört cihaz kullanımında iki buçuk üç saat civarında gidiyor. E, micro U S B ile şarj oluyor. E, yanınızda bir powerbank taşıyarak bu cihazı şarj edebilirsiniz. Zaten kredi kartının üç dört tane kredi kartı kalınlığı boyun kalınlığında. Boyutu da bir kredi kartı kadar. E, bu cihazla ilgili gelen sorulara e, bu videoyla yanıt vermek istemiştim. E, umarım faydasını görürsünüz. Yine bu cihazla alakalı takıldığınız yerlerde e, bana soru sorabilirsiniz. E, sorulan sorulardan biri de bu cihazı e, kendi kendine kapanması durumuydu. Şimdi bu cihazın aslında bakarsanız bu özelliği kendi bataryasını korumak için yapıyor. Cihaza bağlı aktif bir cihaz yoksa, e, yani bu modeme bağlı aktif bir cep telefonu, bilgisayar, tablet gibi bir cihaz yoksa ya da e, Wi-Fi kamera gibi bir cihaz yoksa cihaz kendini korumak amaçlı olarak e, kapatıyor. Bunun aslında olayı şu, e, batarya ömrünü uzatmak, ihtiyacınız olduğu anda kullanabilmenizi sağlamak. E, yorumlardan biri de işte bunu Wi-Fi kameralarda kullanabilir miyim ya da aracımın içerisine e, koyup aracımın içerisindeki kamerayı kullanabilir miyim şeklindeydi. E, maalesef ki bu cihazın e, kendi kendine açılma özelliği yok. Mutlaka bir insan müdahalesi gerekiyor açılması için. Yani tuşuna basmanız gerekiyor. Ya da cihazınızın aktif bir şekilde e, internet bağlantısını kullanıyor olması gerekiyor. Yani cihazı Wi-Fi'ye bağladım ama cihaz işte sadece Wi-Fi'de bağlı, bir veri alışverişi olmuyorsa bu cihaz yine kendini kapatıyor. E, bunun kendi özelliklerinden biri. Bunun içerisinde bununla ilgili bir ayar yok. Ben e, kurcaladım, bulamadım. E, belki aslına bakarsanız cihazın eksiklerinden biri bu. E, bununla ilgili olarak buna benzer başka bir Zyxel modem vardı. E, orada bu, bu cihazda birebir aynı özellikleri sunuyor. Ama artı bir avantaj olarak o cihazda bir e, S D kart yuvası var. Bu S D kart yuvası ne işe yarıyor? Cihazın içerisine bir S D kart takarak bu cihaz üzerinden aynı zamanda dosya paylaşımı yapmanıza da imkan tanıyor. E, tabii ki bu cihazı kullanabilmek için, ya bu cihazı kullanan insanlar için bu çok önemli bir detay değil ama işte aralarındaki fiyat farkını göze alındığımızda onu kullanmanızda e, o diğer cihaza tercih edebilirsiniz. E, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım e, sorularınıza cevap verebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.